Buz gibi bir yerdeyim. Nefesim, nefesimi alırken keskinliği hissedebiliyorum. Bak, ellerin ellerimde olmadan her yer soğuk şimdi. İlkbaharın masum esintisi, yazın sıcaklığı. Hissedemiyorum artık. Kelimelerin boğazımda düğümlenirken buz gibi esintinin hala sıcaklığına umudum var. Beraber yürüdüğümüz sokakların senin sıcaklığına ihtiyacı var. İçtiğimiz kahvenin soğumasını beklerken bana, bana gülümseyişin var. İhtiyacı.